Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yurttan ve dünyadan önemli haberlerle sizlerle birlikteyiz. Azeri hain gitti, Karabağ kurtuldu ve Türkiye ihaneti ortaya çıkardı. Değerli izleyenler, Karabağ kırk dört günlük savaşta işgalden kurtaran Azerbaycan ordusunun kahramanlığı tarihe geçerken, savaşın kaderini ihaneti Türkiye tarafından belgelenen eski Genelkurmay Başkanı Necmettin Sadıkov'un görevden alınmasının değiştirdiği ortaya çıktı. AKET'in hassas kaynaklarından edindiği bilgilere göre on dört Temmuz iki bin yirmide Ermenistan ordusunun Tovuz'a gerçekleştirdiği saldırının ardından büyük bir ihanet planı olduğu anlaşıldı. Saldırıda Tümgeneral Polat Heşimov'un şehit olmasından rahatsız olan Türkiye, Tovuz saldırısının şifrelerini çözerek Azerbaycan'a iletti. Buna göre Türkiye'de eğitim alan ve Türk ekolüyle yetişen Heşimov'un emin adımlarla ilerlediği Genelkurmay Başkanlığı'na engel olmak üzere harekete geçen Azeri çevreler, Genelkurmay Başkanı Sadıkov'un büyük ihanetiyle Heşimov'un şehit edilerek bertaraf olmasını sağladılar. Türkiye'nin ortaya çıkardığı ihanetin en sarsıcı yönü ise Sadıkov'un Ermenilerle anlaşarak Heşimov'u bizzat Ermenistan ordusunun rahatlıkla vurabileceği Tovuz'daki Azerbaycan mevzilerine göndermesiydi. Büyük ihanet sayesinde Ermenistan güçleri top ve füze atışlarıyla Heşimov ve beraberindeki altı Azerbaycan askerini şehit ettiler. Ortaya çıkarılan ihanet planının çarpıcı taraflarından biri de Heşimov'un Tovuz'daki mevzileri teftiş etmesinden kısa bir süre önce kendisini vuracak ağır silahların Ermenistan tarafına konuşlandırılmasıydı. Ancak Türkiye'nin verdiği bilgilerle hain Genelkurmay Başkanı Karabağ Savaşı öncesinde görevinden el çektirildi. İleriki günlerde Ermeni saldırılarıyla savaşa dönüşen çatışma, Azerbaycan içindeki en büyük müttefikini kaybeden Ermenilerin mağlubiyetiyle sonuçlanmış oldu.